Herkese merhaba, ben Efe. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız arkadaşlar. Videoya geçmeden önce dört bin saate ulaşmamız için bu videoyu sonuna kadar izlerseniz beni çok mutlu edersiniz. İzleyenler yorumlara izledim bura yazsın. İzlemeyenler de yine kendilerine yazmak isterlerse, yani sonuna kadar değil üç dört dakikasını izleyenler de kendilerine yazmak isterlerse onu yazsınlar. Şimdi videoya geçelim. Hepinize merhabalar, ben Efe. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz tekrardan. Minecraft'a geri döndük. Prosu olduğumuz oyuna tekrardan geri döndük. Ama bugün kar yağıyor, Minecraft'ta kar var. Neyse biz bir deniz arayacağız. Eğer bu haritada deniz bulamazsak bittik. Şimdi arkadaşlar şöyle bu videoyu bir on beş like değil de on, ama Minecraft'a geri döndüğümüz için bu on beş like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Gerçekten bu videoya on beş like atarsanız ben çok mutlu olurum. İsterseniz şimdi videoya yavaştan geçelim. Arkadaşlar bu videomda kar, yani deniz altına ev yapacağız ama burada deniz yok sanırım. Biz denizli bir ev bulup geliyorum. Ben geliyorum. Evet arkadaşlar tekrar videoya geldik. Videoya gelmeden bu arada skinimi değiştirdim. Gördüğünüz gibi mavi bir şey. Birazdan göstereceğim skin'i. Videoyu sonuna kadar izlerseniz görürsünüz inşallah. Şimdi gölün nerede olduğunu birazcık az çok biliyoruz. Bu arada skin karakter demek arkadaşlar. Bilmeyenleriniz varsa yani küfür etmedim. Neyse. Ee, nereye gidelim? Heh, deniz. Şurada en az bir deniz. Şurası. Ama burası böyle göl gibi. Benim aradığım gerçek bir deniz gençler. Bir etrafıma şöyle baktım. Yavaşlattım oyunu ama ben bildiğim böyle büyük bir deniz arıyorum. Ama burası sanırım denize gidiyor. Burayı takip edersek şuraya yapabiliriz. Benim açımdan burası serbest. Burayı yapabiliriz. Bazen de oyun böyle hızlı girince bug'a giriyor arkadaşlar. Nereye yapabiliriz? Şöyle buraya doğru değil de şuraya doğru bir gidelim. Burası iyiye benziyor. Artık bir denize gelebilir miyiz? Full denize. Tamam, yavaştan geliyoruz. Gel. Burası nasıl gençler? Çekil balık. Şurada yaptık mı? Eğer sen de tek yersen hile yapmamış olacağız. Evet. Hile yok. Neyse devam ediyoruz. Şimdi evimizi yapacağız. Buraya bir camdan ev yapalım gençler. Arkadaşlar ne dersiniz ha, camdan. Cam. Burası bir cam olsun. Bence böyle buraya bir cam yapabiliriz. Bir dakika. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört, beş.
bir, iki, üç, dört. Deniz olduğu için bir, iki, üç, dört. Nasıl yapacağımı biliyorum o yüzden. Birazcık. Derlerdi ki Efe YouTuber olacak. Kim derdi be bu kadar aboneye ulaşacağımızı. Valla aboneler değerinizi veriyorsunuz. Çok teşekkür ederim öncelikle size. Soru cevabı çok beğendiniz. Bir gün onu da çekeceğim ama beş yüz abone olduğumda. Neyse devam edelim. Şöyle şurayı bir kapatalım. Video sonuna kadar izleyin gençler. Eğer izlerseniz hem de bana destek olmuş olursunuz. Ben de sizin isminizi bir dahaki videoda söylerim. Denize kapı koyalım mı lan? Ya bur- burada şu an balıklarla arkadaş olacağım için mutluyum. Zaten hayvan severim. Soru cevap videosunu izlemediyseniz şuraya şuradan izleyemezsiniz. Gidin izleyin. Üşeniyorum koymaya arkadaşlar. Kusura bakmayın. Gidin izleyin. Soru kanalımda az bir yer kanalımda aşağıya indiğinizde videolar kısmında bulursunuz. Evet şimdi evet Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali Muhammed. Neyse devam edelim. İyi bir ev yapmaya çalışacağım ama denizde hayatta kalması tabii ki zor değil ama benim için sıkıntı olan şeyler var. Şimdi bakın ben şu an denizin içindeyim zaten. Şunu da söyleyeceğim. Ama benim en büyük sıkıntım şu an bir, bir türlü yerde duramıyorum. İnşallah buraya bayağı bir su basmaz. Çok iyi bir ev yapabilirim ama deniz sıkıntı biraz. Deniz beni hayatta tut. Deniz. Ya lanet ya. Lan. Eve su girecek. Zaten su. Dıt. Saçma bir şey yaptığım için dıt dedim. Aşağı iniyor. Minecraft bana destek mi oluyor? Allah. Su gidiyor bakın. İyi izleyin su. Su var burada. Şimdi üstümüzü kapatacağız. Aman tanrım. İçinden geçiyorum Minecraft'ın ya. Öf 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 öf. Videonun adının ne olacağını bilmiyorum. Arkadaşlar YouTube'da en çok düşündüğüm şeylerden biri de videoya isim koymak. Denizde bir evim var. Ben bir özgür balığım. Denizlerde yüzerim. Ben bir özgür balığım. Ben artık bir balığım. Balık karakteri. Skin demeyeceğim. Karakter diyeceğim. Bu arada arkadaşlar skin küfür değil. Karakter demek. My, ben Brawl Stars'tan alıştım. Skin deme. Yani skin karakter demek. Bunu bilin, küfür etmiyorum. Aileniz kızarsa size küfür değil söyleyeyim mi onlara. Neyse.
Boş konuşuyorum bu videomda. Çünkü çok heyecanlıyım. Anlıyor musunuz? Bugün bana sokağa çıkma izni var zaten. Bu videoyu ne zaman çekiyorum lan? Neyse. Köye gidiyorum. Hemen tanırım. Çok saracağını inanıyorum. Ben inanırım. İnanıyorum. Ya abi ben efsaneyim. Minecraft'ta yine bir camla sadece bir... Ay yine gözüm ağrımaya başladı. Bir camla yine içinden... Allah lan. Bir camla yine içinden geçiyoruz ya. Kapı. Kapıdan da dışarısını görelim. Şöyle bir kapı yapalım. Meşe olsun. Diyeceksiniz ki Efe ne yapıyorsun? Yavaş, ciğerimi söktün. Bir an dedim ki kapı yapamayacağız mı? Şimdi ben buraya su dolduracağım. Bu deniz olduğu için yere bile... Allah'ın aşkına. Artık denizde yaşıyoruz. Balıklara bir kötü... Ya ben bu evi kırarım. Gerçekten balıklara, çünkü balıklar, ben gerçekten hayvan sevgili, hayvan sevgisiyle bir çocuğumdur gerçekten. Neyse onları kapatmayalım. Hayvanlar geçiş sağlayamaz. Artık siz benim dostumsunuz balıklar, gelin kanka olalım, konuşalım. Selamünaleyküm, benim adım Efe, sizin adın ne? Bak sana balık vereyim, arkadaş olalım. Ne göt sallıyorsun öyle? Yani niye kuyruğunu böyle sallıyorsun, arka kuyruğunu? Çünkü öyle yüzüyorlar onlar. Ben de biraz malım. Balık yemi. Bu ne lan? Tropik balık. Tropik balık. Pardon, özür dilerim. Hep bütün arkadaşlarına vuruyorum ki eşitlik olsun. Oha çüş yuh. Senin tipine bak. Ay, yürü git. Bu ne lan? Artık siz benim arka... Yerim lan ben seni. Yerim, yerim, yerim. Çok tatlılar arkadaşlar. Neyse biz şöyle bir şey yapacağız. Olta. Oltayla balığı bir tutalım. Balık. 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 Balık, balık, balık. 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 Lanet. Balık. Bu balıklar balıkta arkadaşlar. Bu balıklar balıkta kaldı. Balık. Balık. Sen arkadaşlarından ayrılma dostum. Tropik balık. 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 Balık.
Niye lan? Niye olmuyor bu arkadaşlar? Evime ben balık almak istiyorum. Balıklar beni sevmiyorlar. Ama ben sizi seviyorum. Siz beni sevmiyorsunuz. Ha, tuttum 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 tuttum. Mükemmel bebek gibi tuttum tuttum. Tuttum tuttum tuttum. Gel benimle gel. Ağzına sıçayım, benimle gel. Gel benimle. Kusura bakmayın küfür ettiğim için. Gel benimle. Geleceksin diye gözüm yoldaydı. İçimdeki adam. Sesim çok güzeldir. Videoda utanıyorum, söyleyemiyorum. Gel balık dostum gel. Gel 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 gel. Merhabalar merhabalar. O o seksi mi seksi bir balığımız oldu. Merhabalar. Sana arkadaş da yapalım bak. Bu ne lan? Neyse. Bir dakika gençler. Neyse arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Başka? Ya balıklarla yaşamak tabii en iyi. Burada başka ne yapacaksın ki? Değil mi yani? Ev zaten şey ev. Şu balığı çok sevdim. Vurduğum için kusura bakma bak. Başka arkadaşlarını da vurdum. Ya hepsi kapıya bakıyor yani. Hayvanlar bile biliyor yani. Ben kapıya da keşke cam koysaydım yani. Bu benim mallığım. Kusura bakmayın ama ben ne yapacağımı biliyorum. Balıklar çıkar ki oradan da ya. Çıkarlar bak kesin eminim. Ya of çıkamadım ya. Ha, çıktım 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 çıktım. Çıktım. Kapat kapat kapat. Kapat. Ya Caner ya öyle videolar. Bebek videoları izleme, onlar bebek videoları boş ver. Sen ne bebeksin? Biraderlerim siz renk mi değiştiriyorsunuz lan? Allah'ım çıldırıyorum vallahi çıldırıyorum. Uğraştığım şeylere bak. Bu ne ya? Ekranın gürültüsünü aç. Uğraştığım şeylere bak ya. O sen içeri mi girmek istiyorsun? Seksi bir balık.
Şimdi kapımı kıracağım. Caner, bebek videolarını izleme. Onları izlendirme, kazandırma. Değil mi arkadaşlar? Onları lanet olsun. Çıkın lan yiyorsa. Çıktılar sandım. Balık çok seksi bir balık ama yine de yapacak bir şey yok. He tamam, kapattım. Hadi balık eğlencelerine. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Okyanusa renk katan o sevdanız var ya. Sevdanız var ya. Evet arkadaşlar, bugünlük bir hangi balığı tuttuysam kusura bakmasın. Tamam bırak. Ben öbür balığı tutarak buralara kadar getirmişim. Sen ne istersin? Çakil. O balık burada mı? O balık yok. O balık ölmüş sanırım. Yo, o da burada. Evet şurada. Ne öldü lan kırpı? Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Bugün yer altına ev yaptık. Bu evde daha çok böyle videolar gelmesini istiyorsanız bu video on beş dakika gelirse çok mutlu olurum. He, sonuna kadar izlediyseniz izledim. Bro yazın. Bra yazın. Bro o değil. B R A son harfim kanalın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.